Hoş geldiniz. Skibidi yetmiş sekiz eğer ee, <laughs> özür dilerim, ne oldu göremedim orada. Skibidi yetmiş sekiz eğer değiştirilseydi nasıl olurdu abi? Skibidi yetmiş sekiz değiştirilseydi nasıl olurdu? Buna bakacağız. Bir animasyon var, bir fan animasyonu. Skibidi hakkında düşüncelerimi belirteceğim birazcık bölümlerle alakalı. Bu saça bak ne oluyor? Ee, yetmiş sekiz tamamen değiştirilseydi nasıl olurdu? Onun yerine T V Man'ler gelseydi nasıl olurdu abi? yetmiş sekize Speakerman'ler değil de T V Man'ler gelseydi nasıl olurdu ona bakacağız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şu Speakerman emojileri bir alalım. Speakerman emojileri bir alalım. Hoş geldiniz. Aa, çok yanlış bir şey yaptım. Çok yanlış bir şey yaptım. Tamam. Çok yanlış bir şey. Tamam şimdi okey. Üyeler özel açmışım yayını yanlışlıkla.
Roblox korku oyunu.
Everybody wants to. Hoş geldiniz. Speaker emojilerini alalım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Skibidi yetmiş sekiz tamamen değiştirseydi nasıl olurdu? Hoş geldiniz. Bir yayını yanlış açtım. Ne oldu ya? Şu an yayınlar birbirine girdi. Bir az önce açtım, geri kapattım. Ondan sonra şimdi açtım. Yanlış üyelere özel açtım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yayına like atın arkadaşlar. Skibidi yetmiş sekiz değiştirse nasıl olurdu? Burada güzel bir telif yiyeceğiz. Buralar sesim biraz kesik kesik gelecek. Nothing ever lasts forever. Arkadaşlar, e, öncelikle az önce açtım sonra geri kapattım. Şey, e, içeriği beğenmedim, üyeler özel aldım onu da. Bunun telafisini yapacaktım. Direkt başka bir gün yapmak yerine bugün yapayım dedim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. E, bu arada ayrıca bunu da başta söyleyeyim. Bugün on Kasım arkadaşlar. E, analım böyle. Bu şekilde anmış olalım. Instagram'da paylaşım yapmıştım. Yayının başına söylemek istedim. Şimdi chat. Atatürk'ü evet. Ee, yani ben yayının başına söylemek istedim. Videoları önceden çektim için onları eklemeyi unuttum. Instagram'da paylaşmıştım Atatürk'ü. Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyor, anıyoruz abi. Ee, yayının başına ekleme, ekli, ekleyeyim yani bunu. Bugün ee, Skibidi yetmiş sekiz tamamen değiştirilseydi nasıl olurdu? Speakerman'ler mi Speakerman'ler? Çok terledim bu arada, çok sıcak. Nasıl olurdu abi, ona bakacağız. Gelin başlayalım. Bir tane animasyon, küçük bir animasyon izleyeceğiz ve yayın bitecek. Yani fazla <laughs> büyük bir olay yok aslında. Like atmayı unutmayın arkadaşlar yayına. Ee, şöyle yapsak olur sanırım. T V Armada olacak, evet. Speakerman yerine T V Armada olacak. Yusuf teşekkür ederim yolda için. İki hareket, hoş geldin dostum. İzleyelim bakalım. Blok Blok S D'den izleyelim bakalım. Nasılmış? Nasıl bir şeymiş? Erhan teşekkür ederim bağış için. Kesin hareket dostum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
yetmiş sekizde biliyorsunuz Speakerman'ler geliyordu. Ama ya T-Man'ler gelseydi. T-Man'ler gelseydi. Başlayabilirsek, bir intro biterse. Suyumuzu içelim abi. Foxy Fredbear, onları oynayacağım. Yarın Fredbear'ın finali geliyor. Bir de Foxy. Foxy'den açacağım bir tane daha. Aha. Hunter. İşte tam burada Speakerman'ler gelmişti yardıma. Hatırlıyorum. seksen ne zaman çıkar bilgim. Abi hiçbir bilgim yok. Teşekkür ederim bağış için. Kesin bereket. Hiçbir bilgim yok. Aa, burada işte T-Man'ler gelecek. Eskiden Speakerman'ler geliyordu. Sesleri geliyor. Alt yazı. Alt yazı. Alt yazı. Alt yazı da ne işe yarıyor gerçekten ya. Baya
Believe the last thing I see is your ugly motherfucking face.
alt yazı bayağı işe yarıyor bu arada. Onu hisset anladınız mı arkadaşlar? Bayağı anlaşılıyor alt yazı. Ve evet. Herkes Speakerman sanıyor ama gelenler mor ışık. Ve mor ışık. Teşekkür ederim Samet. Ya bu o yayını beğenmedim. O yüzden kapatıp tekrar açtım ya. Beğenmedim. İçeriğini beğenmedim. Bir şey sunamadım yayında. O yüzden ya gizleyip silmek yerine üyeleri alıp telafi olarak bunu açtım. Normalde ben günde beş tane yayın yapamam yani. Ya da yapabilir miyim? Telafi gibi düşün bunu. Ben yoksa beklediğim gibi olmadı o yayın, o yüzden. Aciliyete geldi ve T-Man'ler şu an evet, ooo. Hunter'a veda ettik hızlıca. Hunter'a çok hızlı veda ettik abi. Aşırı hızlı veda ettik Hunter'a. Şuna bak. Falsafa ne kadar havalı gözüküyor. Hunter değil miydi onun ismi? Astro Hunter işte. Oy. Sakin aga. T-Man'ler çok çok bu adamlar çok brutal abi. Abi İ B O kontrat leak draması ne bilmiyorum, o ne? I don't know bro. Ya abi o patlamaların T-Man'e bir zarar vereceğini düşünüyor musun gerçekten ya? Dostum bunu gerçekten düşündü. Ne yapıyor? Kafayı döndürüyor üç yüz beş yüz. Bunlar bu bir şey değil mi? Yani Skibidi devam ederse şu T V Man armadası şov yapacak bence ileride. Geri dönüş yapacak, comeback. Olduğundan en güçlü şekilde dönecekler ama tabii Skibidi devam ederse. <laughs> Evet. Ne kadar güçlüler T-Man'ler. Aa, daha da geliyorlar. Kardeşim akıllanmıyor musunuz? T-Man'ler içinizden geçeceksin yalnız. İnviz olan kontratını yayınladı diyor. Oha. Onun içinden geçerler. Ona telif atarlar bu arada. Onu söyleyeyim ben. Ona telif atarlar, ben size söyleyeyim. Ya bu bitsin bakayım bir sonunda. Çünkü o bir olayları ben de biliyorum çünkü. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama bakacağım. Vallahi ezip geçtiler, evet, ezip biçtiler abi. Ama bunlarda pek gelişim yok. Falsafeli bayağı geliştirilmiş. Göründüğü üzere. Fredbear ve Fox'un sana yaptıkları. <laughs> Aa geldi yine bak, geldi yine bak. Sese bak. Oğlum bu adam da gücü tek başına indiriyor ha Falsafeli hepsini. Yani T-Man'in, Titan T-Man'in gelişmiş halini düşünsenize. Gerçi Titan T-Man zaten gelişmiş halde de Astro'dan dönüşüp gelişmiş halde. Vallahi Falsafeli hiç yorulmaz bile bence. Silaha baksana adamdaki. Yorulacağını sanmıyorum bile abi. Şuna bak. Ya şu animasyonu yapmak da uğraştırır var ya. Ciddi anlamda çok uğraştırır. Ciddi ciddi anlamda yani. O nasıl bir saldırı lan? Ekranı çıkarttı saldırdı. Oo. Aslanın içinden geçti. Oo, yeni nesil şimdi başlıyor. Ne yeni devir şimdi başlıyor. Biz Oho! Bize olan şeyi telafi etmeye geri geldik. Hah, delirdi lan. Evet ve Speakerman Armadası yerine şey T V Man Armadası çok iyi lan. Bu şekilde de güzel olurmuş bölüm ama Speakerman'lere yakışır o bölüm ya. Şuna bak. Aşırı iyi ya. Sonraki, sonraki de seni öldürmeye çalışacağım. İzleme şey. İzleyeceğim diyor.
Fuck you.
<laughs> Ay ya orada bir şakalaştılar. Çok iyi lan. Şu geçişleri DaFuq'tan iyi yapmış bu arada. yetmiş dokuz part üçten iyi yapmış geçişleri, haberiniz olsun. Onu fark ettim. Aha geliyorlar abi. Daha da fazlalaşıyorlar. Duchess da geldi. Normalde Duchess gelmiyordu ama tehlikenin farkına vardı.
Beni affet. Lan bu da geldi. Sen ne alaka reis ya? Bu da her yerden çıkıyor. Ailem. Yalnız elimizde Astro kolu var yani, onu tutup sana geri fırlatabiliriz dostum. Oh, burada bitmiyor mu? Ya gerçekten abi şaka mısın sen? dokuz dakika animasyon yapıp devamını, ya altı dakika animasyon devamı fotoğraf mı bu mu yani? Ama havalı gözüküyor, yalan yok. Shadow Bonnie mi? Shadow Blades. Ha bu karakterler. Gölge hanç e, bıçaklılar. T-Man'lerin isimleri herhalde. Çifte pençeliler. Çifte mi oluyor? Dual, dual pençeliler işte. Scorpion T V. Şey. Akrep Tele T V. Ve Ravager. Ravager. Aga bu direkt Falsafeli yani. Ravager kim ya? Bu direkt Falsafeli kral, haberin olsun. Ve bence çok güzeldi. Bence çok güzeldi. Şu İBİO'nun olayına bakmak istiyorum. İBİO. Ciddi mi aga bu? Yeni mi attı? Ne zaman attı? Dün attığı video mu? Bir gün önce attığı videodan bahsediyorsunuz.
Every every day more
Veya topluluğa falan mı atmış? Bakıyorum tekrar tekrar. Orada <laughs> olay çıkar yalnız bak. Dur bakayım.
every day more and more things are discovered that disappoint me about Invisible Narratives.
Bakalım aga.
The company that represents Boom, it was recently discovered that it is reporting Skibidi Toilet YouTube channels to remove monetization from their videos.
Bu arada yani Invis konusu biraz derin. YouTube kanallarının videolarından para kazanma üzerine kalkılan bildi.
And this is sad, your video generated, leaving you with nothing.
Evet bak öyle şeyler yapmaya başlamışlar bak.
Boom is still not appearing. Despite the fact that there is great chaos and the community is collapsing more and more and I keep seeing lies, you know me.
Bu hala ortaya çıkmadı. Büyük bir kaos olmasına ve toplumun giderek dağılmasına ve yalanlar görmeye devam etmesine rağmen beni tanıyorsunuz.
You know that I usually filter important things, and believe me when I tell you that something is wrong.
Genellikle önemli şeyleri sızdırırım ve size bir bir şeylerin yanlış olduğunu söylediğimde bana inanın.
It is because it is true. I am not crazy and I would not be able to lie to you.
Bunun nedeni doğru olması. Ben deli değilim ve size yalan söylemem.
Nobody knows anything about episode eighty. It seems that people do not realize things.
Doğru söylüyor abi. Sıkıntı zaten.
Boom is not animating Skibidi Toilet eighty.
Skibidi patladı şu an yani. Skibidi nasıl kurtaracak bilmiyorum.
Nobody tells us anything. There is a worrying situation with claims that affect numerous videos on YouTube that are Skibidi
Hmm. Eli Clock Toilet diye bir kanalmış. Telif yemiş güzelce abi.
Toilet. In recent weeks, some creators have reported that a company called Bent Pixels is claiming all their monetization if they create content related to Skibidi Toilet.
Hep aynı kişiden telif yiyorlar. Bent Pixels. Elde ettikleri tüm paraları talep ettiğini bildirdi. Oha!
It is believed
Oha!
that it is associated with Invisible Narratives and its actions against certain content of this type.
Hah! Discord'a mı atmış? Ya ben Discord'da açamam ki şimdi.
This network appropriates the income of those who create Skibidi Toilet content and redirects it to Invisible Narratives.
Skibidi içeriği oluşan gelirini alır ve bunları görünmez e, Invis'e yönlendirir.
For example, if a creator uploads a video with short clips of Skibidi Toilet content, even if they are used as background for commentary or analysis, the resulting ad revenue is automatically redirected to Invisible Narratives.
Skibidi içeriğinin kısa kliplerden oluşan bir video yüklerse yorum ve e, analiz için arka plana kullansa elde edilen reklam geliri otomatik görünmez... La yürü git, bu ne? Hah!
The first known case involves the Brazilian YouTuber Vittorio Bernardi, who created a video to denounce the removal of Season twenty-five by Next Level Apps Technology in order to support both Boom Channel and Invisible Narratives.
Bilinen ilk vaka hem DaFuq kanalı hem de e, Invis'i desteklemek amacıyla Next Level e, teknoloji tarafından yirmi sezon kaldırılması kınayan bir videoya oluşan Brezilya YouTuber'la başladı. İyi niyetine rağmen videonun para kazanma özelliği devre dışı bırakıldı.
Despite his good intentions, that video was demonetized, and all the income was supposedly transferred to Invisible
Bana şunun aynısını yapsınlar, kusura bakmayın ama Skibidi videoların hepsini gizlerim arkadaşlar. Bu kadar net söylüyorum yani.
Narratives.
and Bent Pixels.
O- Video bir video çekerim ve umurumda olmaz yani.
As you can see in this screenshot provided by the YouTuber himself here, it says that he received a strike. And as you can see, Bent Pixel did it using Boom's YouTube channel. I remind you that Invisible Narratives is the one doing this.
Evet. Bunu yapan Invisible Narrative olduğunu hatırlatırım.
Since both Boom and this company have control of his YouTube channel.
Çünkü hem bu hem bu şirket onun YouTube kanalını kontrol ediyor.
A second case involves the Emperor's F M, a source filmmaker animator who recreates Skibidi Toilet episodes from scratch, an intensive and creative process.
İkinci bir vaka sıfırdan Skibidi bölümleri yeniden yaratan bir kay- e, S F M animasyoncusu
Source filmmaker animator who recreates Skibidi Toilet episodes from scratch, an intensive and creative process.
T Emperor S F M'yi içeriyor. Bu adamı ne içeriyormuş?
Bent Pixels supposedly took control of the monetization of one of his videos.
Videolardan birinin para kazanma süreci için kontrol altına aldığı iddia ediliyor.
The creator mentioned that Invisible Narratives supposedly demanded thirty percent of the earnings, despite there being no contractual agreement.
Yaratıcı sözleşmesel bir anlaşma olmasına rağmen karın yüzde otuzunu talep e- Bunlar doğru bu arada.
These actions raise serious concerns about fairness and the use of automated systems to claim or divert monetization from independent creators who produce transformative or analytical works to all creators, both current and future.
Bunlar doğru arkadaşlar. Bunlar doğru bilgiler.
Please take these facts into account before trying to upload Skibidi Toilet content to YouTube.
Şuna bak ya.
There is a growing risk that third parties will claim and monetize videos without adequate justification.
O izlediğimiz animasyonların bile yok olma ihtimali var arkadaşlar.
Unfortunately, creating content related to Skibidi Toilet is becoming increasingly risky for creators.
Skibidi ile ilgili içerik oluşturmak yaratıcılar için giderek daha riskli hale geliyor ve dürüst olmak gerekirse bu üzücü.
And the truth is, this is sad. And regarding Boom, Zactor already said it before he had a contract that prohibited him from saying many things.
Ve Boom Zektor'la ilgili daha önce birçok şeyi söylemesini engelleyen bir sözleşmesi olduğunu, anlaşmayı bozduğunu ve her şeyi anlattığını söylemişti.
He broke the agreement and said everything, meaning that most likely I'm very sure that Boom has a contract that prevents him from expressing himself freely.
Yani büyük olasılıkla Boom'dan çok eminim. Özgürce konuşmasını engelleyen sözleşmesi var. Evet, bu doğru zaten.
And at this moment, he is following orders from the directors of Invisible Narratives.
Şu an Invisible Narrative yöneticilerin emirlerini yerine getiriyor.
I'm almost sure that they have forbidden him to give any kind of statements or communicate with his fans.
Neredeyse eminim ki hayranlarıyla herhangi bir açıklama yapmasını veya iletişim kurmasını yasakladılar.
I advise you not to believe many of the lies they try to tell you.
Size anlatmaya çalıştıkları yalanlara inanmamanızı tavsiye ederim.
Something serious is happening with Boom.
Ciddi bir şeyler oluyor.
Someone has silenced him, and that someone is invisible.
Boom. Biri onu susturdu ve o o birisi Invisible Narrative.
Narratives, if he were not silenced, he would have already come out to speak, and his community would calm down.
Eğer susturulmasaydı çoktan konuşmuyor. Abi bir şey demiyorum. Ya Discord atmış mı gerçekten öyle bir şey? Ama bunu nereden bulabilirim? Bekle. Skibidi Reddit'ine girsem. Bir şey bulabilir miyim oradan acaba? If your response üç saat önce bir şeyler atılmış, evet. Invisible bakıyorum şu an. Falanlar filanlar. I was watching my opportunity. Yani Reddit'e atmamışlar da Discord'da bakmak mantıklı olur. Discord'da bir şeyler atmış sanırım. Insane Imagine. Bir tane bir şey var. Şunu bir çevirelim arkadaşlar. Bir saniye. Bir tane olay var. Çeviriyorum. Ve diyor ki: Deli misin? Sana lose dediğim anda kız arkadaşım ve moderatörüme tehditler savuracak kadar tuhaf biri olduğunu düşün. İftira yok. Sizin kim olduğunuzu tam bir ucube ve ezik olduğunuzu gösteren gerçek doğru bir ifade. Bir mücadelede topluluğa yardım etmek yerine onunla savaşı istikrarsızlaştırıyor, ona karşı komplo kuruyorsunuz. Sürekli bir güç gösterisine ve sunucudaki en ufak eleştiriye dayanamıyorsunuz. Her şeyi anında engelliyorsunuz. Çünkü yapabileceğiniz tek şey bu. A I. Koleksiyondaki bir... Heh. Al. Koleksiyondaki bir lose'u daha al. Arkadaşlar sanırım çok sıkıntılı şeyler dönüyor. Ve ben de bir şey demek istemiyorum bu konuda. Yarın bir gün Skibidi video... <laughs> Yarın bir gün ben de böyle bir şeye şahit olursam ki oldum daha öncesinde. Bunu sonra açıklayacağım, şu an değil.
Ee, Valla videoları gizlemekte çekinmem, Skibidi videonu gizlemekte. Çünkü bu benim kariyerimden veya YouTube kanalımdan önemli değil. Ee, ama bilmiyorum. Skibidi şu an çok tehlikede ve düzeleceğini pek sanmıyorum. Zaman gösterecek. O zaman abone olmayı ve like atmayı teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Bayağı video video işim var. Kendinize iyi bakın. Kaçıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.